Bu videodaki olumlamaları dinlerken sadece sesime değil, rahatla ve ruhuna odaklan. Hayatımın her köşesinden bana bolca para akıyor. Şükran duygusuyla sürekli para alıyorum. Gelir kaynaklarım her geçen gün çoğalıyor. Beklediğim ya da hiç ummadığım yollarla para bana ulaşıyor. Para enerjisiyle uyum içindeyim. Bu yüzden kazancım sürekli artıyor. Zenginliği kendime layık görüyorum ve bunu her hücremde hissediyorum. Evrenin bana sunduğu bolluk kapılarını açık tutuyorum. Paranın bana kolaylıkla gelmesine izin veriyorum. Finansal fırsatlarla çevriliyim ve bu fırsatları fark etmekteyim. Kazandığım parayı bilinçli ve huzurlu bir şekilde kullanıyorum. Varlığım her geçen gün büyüyor ve gelişiyor. Kendimi bolluk içinde yaşarken görmeme izin veriyorum. Para benim hayat arkadaşım, dostum ve destekçimdir. Zenginlik enerjisini sevgiyle karşılıyorum ve güvenle yaşıyorum. Hayatımda para akışı doğal ve sürekli bir hale geliyor. Evrenin bana sunduğu bolluğa sonsuz güven duyuyorum. İhtiyacım olan tüm para tam zamanında bana ulaşıyor. Maddi olarak özgürüm ve bu özgürlüğün keyfini çıkarıyorum. Her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Kıtlık bilincinden özgürleşiyor, bolluk frekansına geçiyorum. Kendimi refahı hak eden biri olarak görüyorum. Para bana uyumla, sevgiyle ve neşeyle geliyor. Finansal olarak her daim destekleniyorum. Zenginliği paylaşmayı seviyorum. Çünkü bolluk paylaştıkça artar. Uyurken bile bolluk enerjisi bana akıyor. Pasif gelir kaynaklarım gün geçtikçe çoğalıyor. Parayla ilişkimin her geçen gün güzelleştiğini hissediyorum. Banka hesabım istikrarlı bir şekilde büyüyor. Hayatım parayla değil, bolluğun özgürlüğüyle şekilleniyor. Parayı hak ediyorum çünkü değer yaratıyorum. Yaptığım işi severek yapıyor, karşılığında hak ettiğim değeri alıyorum. Zenginlik artık hayatımın doğal bir parçası. Evren bana cömert davranıyor ve bu bolluğu sevinçle kabul ediyorum. Para ruhsal gelişimime ve hayallerime hizmet ediyor. Para bana gelirken iç huzurum, neşem ve şükrüm daha da artıyor. İçimdeki güven arttıkça dış dünyamda bolluk çoğalıyor. Ben bir bolluk mıknatısıyım, refahı kolayca kendime çekiyorum. Her gün finansal olarak daha güçlü hissediyorum. Yarattığım değerin karşılığını almaya kendime izin veriyorum. Zenginlik sadece maddi değil, ruhsal ve duygusal düzeyde de beni besliyor. Bugün paranın bana akmasını sevgiyle kutluyorum. Her şey zamanında, doğru şekilde ve en hayırlı biçimde bana ulaşıyor.
Ben refah enerjisiyle birim ve bu enerjide kalmaya niyetliyim.